Şimdi burada bana yardımcı olma şansın yok Mita.
Kamerayı alıyorum şöyle.
Ama diğer türlü de sen bana yardımcı olursun.
Merhaba chat. Merhaba.
Yani yavaş gidersen bir şey olmaz diye düşünüyorum orada. Geçmiş olsun Mehmetciğim. <clears throat> Aleykümselam. Merhaba.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Aa! Oradan düşüp ölüyor mu?
Kaldır kanka, kaldır kaldır.
Çağrı, senin İngilizcen yok ki hiç. What the fuck?
What the fuck?
What are you doing?
Oh, ortama bak.
Gerizekalı.
Bu ne lan? Ha, ay. Bunlar da şöyle bakım yapar. Ya bu geri zekalının yazdığı şeye bak dedim. Vallahi her bir komik anda bir özürlü otistik yansıyor bu şeye ya. Bunları böyle takacağım. <laughs> Oğlum bu ne lan, şey tüylü kelepçe. Ay.
Yani
Ay Allah'ım ya. Ya şimdi abi şu şakaları paylaşım. Ya bak chatim, şu şakaları yapıyorum da aramızda olsun diye, aramızda kalsın diye. Gidip de her yerde paylaşmayın ya. Ama harbi benziyor lan. Ya bak. Bunlar da şöyle bakım yaparken bunları böyle takın. Yani aramızda ya, çoğu yayıncı izliyor izliyor. Allah Allah. Oğlum bu ne lan şey? Allah, annem yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tüylü kelepçe.
De nereye eşit hani ya, git askerlik yap de. Niye? Askere gelince yo benim yarrağım yok. Ben askerlik yapmam. E, ama işe gelince de eşit. De. Veganlar ne alaka amık. Ya abi şu tayfa var ya işte, vegan ben et yemem, hayvana kıymam. Ee, ben L G B T'liyim, götü başı ayrı oynuyor. Ben ekonomistim benim. E. Ben doğaya karşı tırlar çalışmasın, arabalar çalışmasın, uçaklar uçmasın. Doğanın amına koyuyorlar, hayvanları zehirliyorlar.
Ee.
Acıdı mı?
Take that damage, fuck.
Görüş sağlıyor.
I'm dead bro. How the fuck am I prone?
Oo.
Bakın şimdi. Geliyor tut.
Bir düşman kaldı.
Dört. Şimdi eğlenme sırası bende.
Uy.
Spike A'da düştü. Bela.
İyi oynadı ha.
Oh my god, how the fuck can he ace? Oh yeah.
Klik klik bum ne yapan be yarrak.
Evde işemeye gitsem ne olur? Bu evde işemeye gitsem ne olur? Dost gelip yumruklar çok komik olur. Bekleyin geliyorum kan bekleyin.
A few moments later.
Bak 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 geliyor bak bak. Bak piçi beyitledim
Chat açık değil mi? Ha chat şey e, denk gelmesin diye kapattım.
bak. Geldi bak görüyor musun? Bak beyitlemiştim amına kodumu bak.
Bari çıkışı bulun. Beni bırak çıkışı bul.
Tamam ucube değilsin.
Buğday unu vermişler zamanında.
Ağzına bir daha. Ağzına.
Maymun zıplamış yatakta, biri düşüver.
Oğlum hangi Bir tane vurdu çocuk bana ya.
Bugün yine çok işim var. Çünkü yemek de yapmam lazım. Bulaşıkları
Koyduğu edite bak ya Palli.
yıkayacağım, yemeğimi koyacağım.
Aldığımız bilgi üzerine soluğu Ankara'da aldık.
Aa dur bir dakika.
Araştırma.
Kayıp
Bir dakika bir dakika bir dakika bu ne bir şey gördüm bir dakika dur.
Cemile Kurak'la ilgili dikkatli izleyicimizden aldığımız bilgi üzerine soluğu
Ankara'da hani deniz yoktu?
Sinco beni arıyor. Alo.
Ciddi ciddi izliyordum bir de.
Evet. Ananı sikeyim. <laughs> Orası bu çocuğu sen. Ya anasını siktimin oğlu kanka ya. Ya gerek var mıydı buna? Anasını... Ya gerek var. Sen ruhlar alemindesin, ben seni ananı sikiyorum burada Burak. Evet. Evet Lale. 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 Evet Burak. Evet bak ben gerçekteyim, sen ölüsün Burak. Lale.
Çok iyi abi.
Eray helikopterimiz hazır.
Çok iyi.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Ananı sikeyim bura ne? Burası ne oğlum?
Annem annem şu an büyük ihtimalle izlemeyi bırakmıştır. Ee, o yüzden sıkıntı yok yani. Sanmıyorum buraları izleyeceğini.
Senin
Yardım et yarabbim artık yani yoruldum artık ya.
Vurduğu yere bak!
Bilmiyorum ben, benimle alakası yok videonun.
Allah çarpsın benim hiç ben bu kadını tanımıyorum, bilmiyorum. <laughs> Yemin ederim bir telefonla böyle şeyler çıkmıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bakalım bu kirazları kim öpecek?
Hangi kirazları?
Şimdi- Tamam.
Bakalım bu kirazları kim öpecek?
Bak şimdi ben Yücel'im. Tamam ben Yücel'im.
Ben öperim abla.
Bu Ercan Triel Bayenre. Tamam mı? Topu atıyor L bir üçgen. Çağrı Ergün L bir üçgen. Atıyor. Ercan Triel Bayenre gidiyor bak Yücel'i yapıyorum size. <laughs> Oğlum atsana topu. Topu atsana.
Çok durduruyorsun. Evet benim kanalım, ben durduruyorum. Amına soktum. Durdur.
Ay yemin ederim ya. Yemin ederim bu ne durduruyorsun? Bu YouTube gerizekalı otistik tayfa var ya. Videoyu niye durduruyorsun? Video kaç dakika olmuş ya? Gerizekalı ya. Ben durdurmayacaksam, yorum yapmayacaksam siz niye benimle izliyorsunuz ya? Yemin ederim dürüst vermek istediğim tepki bu ya. Ama haklı.
Durmadan çok durduruyorsun. Evet benim kanalım, ben durduruyorum. Amına soktum. Durdurmadan izleyeceksen niye benimle izliyorsun? Ebenin amına ıslak banyo terliğiyle niye vurayım? Göt veren benimle izlemenin sebebi zaten benim yorumum değil mi? Avizeye tutunup zangır zangır gireyim o ebere ya. Durmasını istemiyorsan yaz YouTube'a, tek başına izle sikik.
Ha, evet haklı abicim ya. Tamam. Yemin ederim ya.
dört yüz L P'ydim bir ara. yüze düşmüşsün bile o.
Gay, ben karı istemiyorum.
Abla Allah Allah yolcusu ismi koymuş yaşlı bir dayı. Abla Allah Allah yolcusu ismi koymuş yaşlı bir dayı, ağzında patates, karşıya çıkan türban, kafası kapalı, burası açık.
Ben yemin ederim. Anam sana kim düştü? Ne oldu sana?
Ya emziğimi kaybettim ya.
Anana git o zaman.
Bir şey yok abi şu an.
on bin liraya bok yer misin?
Abi bu sorular bilmiyorum ya.
on bin liraya bok. Her türlü yerim.
Abi yapma kurban olayım ya.
Her türlü.
Ya onu yapmazsın ya.
Yaparım abi, niye yapayım? Parasıyla değil mi?
Ya şu parasıyla değil. Ya bir de şey mi diyecektim? on bin lira verecekler. Bir de para mı kazanacağım üstüne falan diyordu.
Onun sikim nereye geldik?
Oo.
Nereye geldik?
Üçte üç mü atacak adam?
Nereye getirdin bizi aptal herif.
Oy canlara bak.
Nebati gibi biri ekonomi bakanı olabiliyorsa biz de bunu oluruz herhalde demiş. Aslında harbiden neden olamayalım lan? Ne eğitimi ne acaba bu? Ama bu Merkez Bankası Başkanı çok da şey değildi sanırım ya. Kötü bir adam değildi, eğitimi vardı diye hatırlıyorum. Dur bakalım. Fatih Karahan, aha burada yazıyor. iki bin altı yılında Boğaziçi Matematik ve Endüstri Mühendisliği bölümlerinden mezun olmuş. iki bin on iki yılında Pensilvanya Üniversitesi
Sen bir bok yemişsin. Ne bok yedin? Gözlerinden görüyorum. Sen bugün çok kötü bir şey yapmışsın.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Vallahi bir şey yapmadım.
Aslında kötü oynadığını kabul etsen, beklentini düşürsen mis gibi oynayacaksın.
Ya ben anlamadım. Nesrin'i üzüyorlar mı yani? Ben çok mu zorbalıyorlar? Bu kız neden hep mutsuz yayınlarında? Ve hep böyle üzülüyor oyun oynarken. Ben anlamadım. Gariban gibi vallahi öyle çok gariban duruyor ya.
Ne alaka ya? Ben zaten ömrüm her şeyde kötü olduğumu kabul etmekle geçti. Ne alaka?
Ya Allah'ım ya.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya.
Aa.
Uçarım.
Aa, oyna.
Ağzına soktum bu arada.
Evet evet ağzına yedi.
Oğlum ses ona benzedi lan.
A P K kanka.
Oo.
Oy!
Bir anda.
Bir kişi lazım.
Bir kişi lazım.
Allah kahretsin.
Çabuk Şinasi gel gel Çağrı abi.
Gel buraya gel buraya gel.
Geldim gel Çağrı abi gel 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 gel.
gel gel buraya gel. Gel.
Aa fazla kişi.
Dışarı çık. Allah kahretsin. Dışarı çık. Kilitledim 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 kapıyı kilitledim kapıyı.
Oyunu yaşamış.
Param var. Tipim bakılmayacak gibi değil. Peki abim ya. Bakılmayacak gibi değil. Ee, kapın, kapın, kadınlar kapında nasıl köle olmuyor? Kardeşim yanlış yazdın. Ünlüyüm. Param var. Yakışıklıyım. Karizmatiyim. Espritüelim. O yüzden bu çocuk bana bakmaz diyorlar. Sen hatalı yazdın o cümleyi.
Gözlerimin içine bak.
Seni seviyorum.
Allah.
Aa! Ne kadar değişmiş lan. Gerçi doğal olarak kim değişmiyor ki büyüyünce? Kim ki bu? Bizim dizideki. Siz bilmezsiniz. Yüzü değişmemiş. Nasıl değişmemiş abi? Bayağı değişmiş. Gülüşü falan değişmemiş. Onun dışında bayağı değişmiş. Kim bu? Muhteşem Yüzyılda Mihrimah Sultan'ın küçüklüğünü oynuyordu. Oçar. Ne kazandı peki? Kazandı mı bir şey? Ne almış? Aha dur bakalım. Yuh, adam amcalarının ne yaptığını bilmez mi dedelerinin ya? Bilemediği soruya bak. Hangi iki Osmanlı padişahı kardeştir? Bu yeni nesil çok bozdu amına koyayım. Atasını bilmiyor.
Estamos aqui mais um dia.
Bugün buraya aşırı zor bir rakiple kapışmak adına geldik. Namı çok büyük bir takım diyor. Bizden bahsediyor. Zorlanacağımız aşikar. Fakat Brezilya olarak eğlenme odaklı oynayacaklarmış.
on iki dört mü skor? <laughs> Şaka kanka. Samimiyetten. Olsun canımız sağ, sağ olsun ya. Çok emek veriyorlar.
Aa, ben adımı Dustin yapmıştım.
Aa, abur cubur denerken kayıtta altı tane telif görünüyor. YouTube'a atamayacağız onu kral. Arkaya şarkıyı kapatmayı unutan kafama sıçayım.
Ben İngilizce konuşuyorum ya.
He. Peki şey e, senin konum Amerika mı görünüyor?
Bilmiyorum ki. Benim konum nereye görünüyor Ceren?
Ananın amı görünüyor.
<laughs> Bu adamı niye hep seviyorlar? <laughs> Kızlar neden bu kadar gergin? Yok atmayalım o zaman, boşver.
Demiş lan çocuk.
Abi kadro iyi. Ertuğ abiye sordum. Kadromuz iyi dedi. Özellikle şeyi sordum. Bushido'dan iyi mi dedim. Bushido'yu sikeriz dedi. Rahat keselim. Bizde.
Ya bu, bu nasıl bir ağız ya? Sizin kadronuzu sikeyim. Ben de böyle mi diyeyim şimdi?
Ve katılıp katılmayacağınızı, oynayıp oynamayacağınızı bugün açıkladınız. Karar verme, aksiyon alma ve bunu açıklama konusundaki e, zamanlama tercihleriniz sportif başarısızlıkta etkili olabilir mi?
Anlamadım sorunu. Ya şimdi bizim arkadaşlar oturuyorlar, çalışmıyorlar mı zannediyorsun zamanında öyle? Hayır, neyi, neyi bu kararı bugün vermeyle, üç gün evvel verme veya bir hafta verme arasında
Sportif başarısızlık ne? Üç kardeşim ne anlatıyorsunuz ya?
Nasıl gerildi?
Sportif başarısızlık ne ya?
Ne zamandan beri haberi var yarınki maçı oynayacağınızdan?
Futbolcularımızın haberi şu andan itibaren var.
Arkadaşlar yüzde yüz oyunun yapımcısı chatte şu anda. İlk yüzde yüz sağ garanti. Her türlü zaten sağ.
Hepsi sağ bence. Hepsi sağ.
Bak her oyun sağ.
Oğuz Çamcı nerede?
Çekil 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 çekil. Katmanın kılıcı. Çekil çekil çekil.
Camcı olarak
İlk kurşunu atarım. İlk kurşunu atarım. Bekle.
Ama.
Ne sikeyim ya. Of ya.
Size vallahi size özel V I P görüntü yapıyorum.
Oğlum verdiğim sözü tuttum ya. Ölsem de gam yemem. Dedim size dansöz izleteceğim dedim. Size dansöz izlettim. V I P görüntü verdim ve tüm dansözü kırmızıyı da maviyi de izlettim size. Öyle bir bağlılığım var. Verdiğim sözü tutarım. Çok yemin ederim o gün mutluydum ya. Açamayacağım diye o kadar gerildim ki dansöz çıkmayacak diye.
Chat ona göre. Ya. Oğlum kendimi Kanuni Sultan Süleyman gibi hissettim.
Kılıcı nereye takmış?
Nereye takmış? Allah!
Abo kendimden geçmişim. Takmış. Osman sen şeyi değiştirmişim anasını satayım. Vallahi kendimi Kanuni Sultan Süleyman gibi hissettim. Arada bir bakıyor falan, cilve yapıyor abicim ya.
Ne diyorsun ya? Takmış. Allah ne diyorsun ya?
Kendimden geçmişim. Ne diyorsun ya? Kendimden geçmişim yemin ederim ya.
Lan manyak! Manyak adam hasretler.
Ben kedilerden korkuyorum ya. Ne diyorsun ya?
Gel senin günahını çıkaralım gel. Hoca getirdik sana özel.
Bu da mı küfredecek?
Hocam, hocam şunun
Oğlum yapmayın da ben gece korkuyorum.
La gel gel hoca. Hoca az eğil.
Gözlerini aç.
Ne diyorsun?
Ne olmuş ama?
Hocam.
Lan niye açıyorsun? Nerede bu klibin orijinali? Ya Palli paylaşıyordu oğlum ama sansürsüz paylaşsana. Oğlum harbi nasıl açıyor manyak ya.
Geri açsın.
Ya açma. Açma geç amına koyayım.
Abo.
Oğlum sen nasıl bir hocasın değil?
Yani les falan değilim arkadaşlar. Ben yani komiklik gülün diye öyle tepki veriyorum. Ben erkeklerden hoşlanıyorum siz de yani böyle yapacaksanız kral. Yani böyle yapacaksanız <clears throat> ayıp oluyor. La val Allah çarpsın erkeklerden hoşlanıyorum ya. Ben sadece sizin gülün diye erkek gibi tepki veriyorum.
Amına koyayım.
Ebenin eben var Zet. Eben eben var. Eben var ya eben eben var senin eben eben. Abo. Abi ne yapıyorsun?
Anne bitti.
Ya yürüyün gidin ayak mayak demeyin bana ya.